Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sunar.
Korkutan güç Landini ile Benim Köyüm başlıyor.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka dedik ve Benim Köyüm ekibi olarak çıktık yola.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.
Sessizlik, huzur, doğallık. Şehir hayatının gürültüsünden uzak ama bir o kadar zengin. Toprağın kokusu rüzgarın diliyle konuşur burada. Ve zaman sabah ezanıyla uyanır, akşam güneşiyle dinlenir. Benim köyümde, Tuzlu'dayız bugün de.
Şu anda merkeze bağlı Tuzlu köyündeyiz. Benim Köyüm ekibi olarak ve aslında 7 kilometre gözükse de sadece 5 dakikada bu köye ulaştık. Gelin şimdi Benim Köyüm ekibiyle birlikte Tuzlu köyünü gezelim.
Tuzlu adıyla bile tarih fısıldar kulağımıza. Yıllar önce kim bilir hangi yolcunun izinde, hangi emeğin, hangi duasının içinde yer buldu bu topraklar.
Hasan abi, bu köyde kaç tane mahalle var?
4 tane mahallemiz var.
Nelerdir?
Bunlardan bir tanesi yeni yerleşim alanı Babakoğlu Mahallesi. İkincisi Bayraktepe Mahallesi. Üçüncüsü Boğaz Mahallesi. Dördüncüsü eski yerleşim alanı köy olarak.
Peki Baba Kovdu dediniz. Bir var mı bir anlamı?
Baba Koğdu'nun anlamı baba toprağından, baba hanesinden çıkıp Yeni yerleşim yerine ev yapan gençlerin hepsine birden Babakoğlu Mahallesi diyoruz.
Yani babaları kovmuş mu o zaman?
Babaları kovmuş.
<laughs> Peki burası Bayraktepe mi bulunduğumuz?
<laughs> Burası Bayraktepe. Rakım olarak köyümüzden ve Çankırı'dan 200 metre yukarıda. Çankırı 751 ise burası 951 rakamlı bir tepe. Ve köyün hakim tepesi burası.
Köyün de en güzel yeri burası. Yükseklik anlamında.
Çünkü 100 dönüme 100 dönüm bir yerdeyiz.
O kadar da güzel bir konumda diyorsun. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Rica ederim.
Tuzlu Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Tuzlu Köyü merkeze çok yakın köylerimizden biri ve 1928 yılından bu yana da aynı ismi taşımakta.
Burada her taş, her ağaç bir anı taşır ve yüzlerde yıllara meydan okuyan bir huzur.
Evet, Tuzlu Köyü'ndeyiz. Muhtarımı yakaladık. Muhtarım merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsınız? İyiyiz inşallah.
İyiyiz inşallah.
Tuzlu Köyü'nü biz geziyoruz. Sizle de sohbet edelim istedik. Tuzlu Köyü hakkında bize biraz bilgi verir misin? Burada hayvancılık nasıl, tarım nasıl, köylerin geçim kaynağı ne?
Hayvancılık az. Küçükbaş hayvan da az. Geçim kaynağı çiftçilik. Yok.
Peki Tuzlu'nun neyi meşhur muhtarım?
Tuzlu meşhur. Tuz var. Tuz mağarası var.
Tuz mağarası buraya kadar geliyor yani.
Geliyor. Buradan Dedeköy'ün, Çivköy'ün işte tuzlu. Buraların altı tuzmuş. Hatta şurada bizim çayda tuz çıkıyor. Çorak tuz.
Çayda bile tuz var diyorsun. Onun için ismi de Tuzlu olmuş.
Çay. Aynen.
Köyün dernek başkanı, emekli öğretmen ve siyasetçi Hasan abimizin şiirinden bir dörtlükle benim köyümde veda vakti şimdi de. Tarhana döküp övmeyi, toplanıp da bulgur dövmeyi, ayranlıca keşkek yemeyi, topluca pancar sökmeyi özledim.
Tuzlu köyünde geldik beraberliğimizin sonuna. Bayraktepe mevkiinde en güzel manzarasından bu köye de veda vakti geldi. Haftaya bir başka köyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bülten 18'i takip etmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
İz bırakan performansıyla Landini benim köyümü sundu.
Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sundu.